Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir P U B G Mobile videosu da birlikteyiz. Oyuna bugün Cadılar Bayramı etkinliği kapsamında Uğurlu P U B G sandığına Balkabağı SCAR-L geldi arkadaşlar. Şimdi burada bir de uğurlu paralar var. Biz fakir olduğumuz için, fakir bir YouTuber olduğumuz için hemen mesela bir tane sandık açılımı yapalım. Bakalım neler gelecek. Gördüğünüz gibi gümüş para geldi. Buradan kazanabildiğimiz uğurlu paraları nerede kullanıyoruz? Hemen onu bir kontrol edelim. Oyuna Magic Pumpkin etkinliği de geldi bir taraftan arkadaşlar. Burada büyülü balkabağı U A Z, büyülü balkabağı arabası DACIA ve şato arabaları var arkadaşlar. Bunlar geliştirilebilir araçlar. İlk seviyelerini iki tane uğurlu paraya alabiliyoruz ve daha sonra geliştirmek için bir üç tane daha, daha sonra beş tane daha verip son hallerine getirebiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi biz oyunun fakir YouTuber'ları olduğumuz için sonuna kadar gidemeyeceğiz. Burada uğurlu P U B G sandığında ben abonelik kaynaklı kuponlarımın gelmesini bekleyeceğim. Bir ay boyunca burada kalacak etkinlik. Bu kuponlar gelince en azından ilk elliyi yapacağım arkadaşlar. Ve ondan sonra eğer şanslı paradan, uğurlu paradan çıkarsa Magic Pumpkin etkinliğiyle arabaları alıp geliştirebileceğiz. Etkinliğin özeti bu şekilde arkadaşlar. Uğurlu P U B G sandığını açacağız. Uğurlu para alıp Magic Pumpkin etkinliğinde de araba alıp geliştirme şansınız var. Kimler kaç U C'ye büyülü balkabağı SCAR-L'ye çıkardı ve arabaları aldı? Bunları yorumlara yazarsa sevinirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlarım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.